Arkadaşlar herkese yeniden bir Brawl Stars bölümünden daha selamlar. Brawl Talk bildiğiniz gibi şu an arkadaşlar YouTube'da planlandı. Brawl Stars'ın resmi YouTube kanalı tarafından bu videoda Brawl Talk'un açıklamalarından kapağına, kapağından video etiketlerine kadar her şeyin arkadaşlar didik didik edeceğiz ve yarınki Brawl Talk'la alakalı ipuçları yakalayacağız. Sonra da oyunda haberler kısmı Supercell Make kazanan kostümleriyle alakalı bir oylama başladı. Hangi kostümü seçmeniz gerekli? Bununla da alakalı bilgi vereceğim. Yine dop dolu efsane Brawl Stars bölümü sizleri bekliyor. Videoya geçmeden önce videomuza en az bin like atıp kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Hemen videoya geçeyim. Ve arkadaşlar ilk gözümüze çarpan şey şöyle bir fragmanı var abi. Hemen izleyelim.
Oh, I didn't know you were already waiting for Brawl Talk.
Brawl Talk'la alakalı bilgi vesaire veriyorlar arkadaşlar gördüğünüz gibi.
While you're waiting, don't forget to like and subscribe. See you tomorrow!
Yarın görüşürüz diyorlar Brawl Talk'ta. Dani ile e, Marzuya burada. Ve arkadaşlar kapağını yorumlamak gerekirse şimdi üç tane ayrı kapağı var arkadaşlar. Birinci kapağımız bu. Hemen birazcık altına indiğimizde video etiketleri var burada. Burada ne demiş abi? Sand of Time, yani e, kum saati gibi bir şey arkadaşlar bu. Brawl Talk, Brawler, Brawl Pass, Sezon, Dani, Marzio. Yani burada anlaşılabilecek bir şey yok arkadaşlar. Etiketlerde bu sefer ekstra bir şey koymamışlar. Ancak burada bir karakter gözüküyor. Oyunun yeni güncellemesiyle birlikte yeni gelecek logo gözüküyor. Burada bir tane atkı vesaire var arkadaşlar. Marzio'nun üzerinde gördüğünüz gibi bu atkı aslında şununla alakalı bir şey. Hemen şuradan görüntülenmelere girdiğimde burada arkadaşlar kapaklar var gördüğünüz gibi. Mesela bu bir kapak. Burada bir kapak daha var gördüğünüz gibi. Dani kapağı, aslında bir kapak daha var. Onu da göstereyim. O da arkadaşlar burada gördüğünüz kapak ve burada gördüğünüz Edgar kostümünü bir yerden hatırlıyor olmalısınız. İki ay önce paylaştığım bir video vardı arkadaşlar. Hemen dilerseniz sizlere onu göstereyim. Ve arkadaşlar burada görüyorsunuz şu an iki ay önce çektiğim bu videoda burada hırsız Edgar kostümünü, yani o kapakta gösterilen kostümü gösteriyordum aslında ben sizlere. Ve video içerisindeki olay şuydu arkadaşlar. Supercell bazı kullanıcılara bir mail gönderdi. E exclusive sneak peek, yani gizli e, güncelleme notları diye arkadaşlar bir maildi bu.
Mail gönderdi ama
Hemen arkadaşlar bu mailin içerisinde ne vardı onu bir kontrol edeceğim ve buradan bir teori yürüteceğiz aslında bakıldığında. Çünkü gerçekten güçlü bir teori. Az önce Brawl Talk kapaklarından birini gösterdim sizlere ve oradaki Edgar kostümüne dikkat edin arkadaşlar. Bakın bir, bir daha göstereceğim. Bakın abi kapak bu ve burada gördüğünüz gibi Edgar kostümü duruyor ve sizlere gösterdiğim kostüm aslında. Bu kostüm direkt Brawl Talk'un kendisinde var. Hemen bir tekrardan videomuza dönelim. Ve videoda arkadaşlar bu sneak peek'in, yani bazı kullanıcılara giden bu maili görüyorsunuz arkadaşlar. Ve mailde onunla beraber üç dört tane daha kostüm vardı. Bunlardan birisi Sultan Dynamite'tı. İşte burada görmüş olduğunuz bir kostümdü kendisi arkadaşlar. Ve bunlardan bir diğeri de akrep sürücüsü Chuck kostümüydü arkadaşlar. Yine gördünüz. Kostüm hatta bir daha göstereyim. İşte bu şekilde bir kostümde akrep sürücüsü Chuck kostümü. Bir diğer kostümümüz arkadaşlar Dancer Shelly kostümüydü. Ve bir diğer kostümümüz yine Brawl Talk'un kapağında olan Thief Edgar, yani İngilizce Türkçesi de e, hırsız Edgar kostümüydü arkadaşlar. Onunla beraber bir de Surgini diye bir kostümümüz vardı.
Ve bu kostümlerden biri dediğim gibi tanıtıldı şu an. Sizce arkadaşlar bu bu arada dediğim gibi Supercell'in ta iki ay önce bazı kullanıcılara gönderdiği ve gizli sneak peek notları diye gönderdiği maildi arkadaşlar. Ve o maildeki bir kostüm şu an Brawl Talk kapağında yer alıyor. Diğer kostümleri de sizlere gösterdim. Ve Brawl Talk'un açıklamalar kısmında dediğim gibi Sand of Time, yani kum saati, yani bu işte e, çöl temasıyla alakalı bir olay var arkadaşlar gördüğünüz üzere Brawl Talk'un başlığında da. Bu da acaba az önce gösterdiğim hırsız Edgar'ın yanında kostümlerinde oyuna gelebileceğini gösteriyor mu acaba? Böyle bir teori yürütebilir miyiz? Az önce gösterdiğim Dynamike, Dynamike kostümü, buradaki Dynamike kostümü, buradaki akrep sürücüsü Chuck kostümü, buradaki Dancer Shelly kostümü ve buradaki arkadaşlar Sir Genie kostümü oyuna gelebilirtesi var gibi duruyor. Belki de bunların içerisinde sadece Edgar'ı getirmişlerdir. Bunu bilmiyorum ama belki globalde ilk çeken kanal olduğundan dolayı arkadaşlar göstermek istedim sizlere. Bu durumu da e, buradaki kostümlerde gelirse e, Edgar'la birlikte bu sezon teması olarak şaşırmayacağım yani. Çünkü gönderdikleri mailden bir kostüm Brawl Talk kapağında gösterildi dediğim gibi. Bir karakter gösteriliyor arkadaşlar. Onun dışında da aslında bize çok bir şey e, göstermiyorlar burada. Ve yarın Brawl Talk akşam yedide gösterime girecek, artık orada da göreceğiz diyelim. Şu anki Brawl Talk'un kapağındaki vesaire ayrıntılar bu şekilde de arkadaşlar. Bir olayımız daha var, hemen ona geçelim. Evet arkadaşlar, her videoda söylüyorum. Brawl Talk'ı analiz ettikten sonra dükkanın da en sağından arkadaşlar içerikse destek kısmından ustayı desteklerseniz beni çok sevindirirsiniz. Bunu söyledikten hemen abi haberler kısmına geleceğim arkadaşlar ve burada bizler için gördüğünüz gibi dört Sandy dört de Genie kostümünü oylamamız isteniyor. Bir anket paylaşıldı. Buradaki kostümlere bakıldığında arkadaşlar sadece bize bakan açılardan görüyoruz. Ulti efektlerini vesaire göremiyoruz. Sizler için Supercell Make'de bu kostümlerin hepsini teker teker buldum ve ulti animasyonlarından arkadan yandan nasıl görünüyor hepsini detaylı bir şekilde inceleyip ona göre oy kullanacağız. Yani buradaki görünümleri bizleri şaşırtmaması açısından en doğru kararı vermek için arkadaşlar sizler de benim yaptığım gibi önce bir analiz edelim, sonrasında da oyumuzu kullanalım diyorum abi. O yüzden hemen Supercell Make'in içerisine bir girelim. Evet, ilk olarak arkadaşlar Sandy'nin şu kostümüne bakacağız. Benim en hype'landığım Sandy kostümü kendisi. Öncelikle elindeki ejderhası olsun, giyim kuşamı olsun arkadaşlar çok güzel duruyor bu arada. Ulti efekti arkadaşlar aynı şu şekilde, bakın sizlere de ulti efektini göstereyim. Evet, görebiliyorsunuz. Şu şekilde arkadaşlar ejderha gördüğünüz gibi ultinin etrafını sarıyor. Bence gayet güzel. Burada normal düz vuruşunu da görüyorsunuz arkadaşlar. Bir diğer Sandy kostümümüzde Nightmare Sandy diye bir e, Sandy kostüm ama bence diğeri arkadaşlar daha iyi. Bunun ben çok iyi olduğunu düşünmüyorum. Kuyruğu muyruğu güzel aslında, yandan sağdan soldan gözüküyor. Burada pek bir şey yok. Ama e, dediğim gibi bir önceki daha iyi gibi geliyor bana. Hemen bir sonraki Sandy kostümüne bakıyoruz arkadaşlar. Dördüncüsünü hiç göstermeyeceğim. O hepten kötü yani. Elleri robotik olan bence o hepten kötü. Bu da arkadaşlar çok böyle e, çocukça duruyor bence. Çok basit duruyor. O yüzden ben bunu da beğenmedim açıkçası bakıldığında. Hani burada normal düz vuruş efekti, ulti efekti falan filan var abi. Ya bu da çok kostüm giydirildiği için üzerine çok bana e, hitap etmiyor açıkçası arkadaşlar. Onu söyleyeyim, ben video içerisinde de birazcık inceledim tabii kostümleri. O yüzden benim için ilk Sandy kostümü oy vereceğim kostüm olacak. Şimdi bir de Genie'ye geçelim. Genie'nin ilk kostümü bu şekilde bir palyaço kostümü arkadaşlar. Çok böyle hype'lanamadım kendisine. Palyaçoya benzeyen zaten kostüm değil ama karakter var. Ulti efektini görüyorsunuz arkadaşlar. Düz vuruş efektini görüyorsunuz.
Aslında efektleri güzel ancak yani ne bileyim dış görünümü beni çok cezbetmediği için bunu ben baştan eledim bir kere. E benim en hype'landığım dedim yani video, video öncesinde de inceledim de en hype'landığım Genie kostümü arkadaşlar buradaki Firavun Genie mi artık öyle bir Genie kostümü. Zaten dünkü videomda da bu Genie kostümünü sizlere göstermiştim. Gerçekten güzel duruyor arkadaşlar. Hani şöyle bir daha göstereyim, yakın çekimden böyle duruyor. Ulti efekti arkadaşlar arkasındaki bu sandıktan el çıkartıyor. Yani mumyanı, mumyalaştırılmış o eli çıkartıyor ve onu da çekiyorsunuz. Burada da arkadaşlar ulti efektini görüyorsunuz. Bakın bu şekilde. Burada da düz vuruş animasyonunu görüyorsunuz. Bence harikulade olmuş ya. Örümceğimsi bir şey atıyor. Ben bu Genie kostümüne bayağı yükseldim ama Genie'de daha daha da güzel kostümler var. Hemen bir başkası Samuray, e, çöl samurayı Genie kostümü arkadaşlar. Bu da çok güzel ama bunun herhangi yandan sağdan sağdan hani görüşü dışında başka ultisini efektini falan gösteren bir e, olayı yok. Sanırım bunlar abi ulti efekti vesaire düz vuruş efekti şu aşağıda gösterilenler. Ha, bu da güzel şövalyemsi bir kostüm ama yani diğer Genie kostüm bana daha efektif ve daha güzel geldi. Ve bir diğer Genie kostümümüz de arkadaşlar buradaki Genie kostümü. Bence bu da güzel. Bu ikisi arasında gidip geliyorum. Bakın arkadaşlar arkasındaki kanatları olsun, kafasının üzerindeki şu olay olsun. Bence gayet tatlı duruyor. Ama yine sanırım ben diğer ilk gösterdiğim Genie kostümünden tarafı oyumu kullanacağım. Evet, kostümleri sağdan soldan gösterdim arkadaşlar sizlere tüm detayıyla. Buradaki oylama sonrasında benim baktığım kadarıyla arkadaşlar bence en iyi Genie kostümü ee, şu Genie kostümü ya. Buna verdim arkadaşlar ben. Evet, gönder diyelim. Birincisi buna ha, teker teker gönderiyoruz. Ben buna göndereceğim arkadaşlar. İlk tercihim bu yönde. Bakalım en çok oy alan o muymuş? Aa, oylar daha belli değil mi hocam? Okey, tamam. E, burada da arkadaşlar bu Sandy kostümlerinden de dediğim gibi şu üçüncüsünü zaten direkt eledim. Şu en sağdaki çok basit duruyordu. Yani şu da arkadaşlar yani birazcık gittim geldim ama kesinlikle bu ya. Hani kesinlikle bu kostüme oyumu vereceğim. Şu kostüm hocam bak, bu kostüm. Yanlış gönderme sakın. Evet, verdim. Tamam. Ne oluyor lan? Niye böyle oldu? Oy verdiğin için teşekkürler diyor. Ne demek canım benim? Ben teşekkür ediyorum. Hani şu Koya Sandy kostümünden de ziyade onu kullanır mıyım bilmiyorum. Hani alabilirim belki kostümü ama alsam da muhtemelen Koya Sandy benim için daha çok kullanışlı bir kostüm olacak ama Genie için arkadaşlar aynı şeyi söyleyemeyeceğim. Genie kostümünü muhtemelen artık kullanacağım bunu alıp. Hani onu söyleyebilirim. Genie kostümü gerçekten şu kostüm gelirse efsane olur. Umarım da o kazanır. Bakalım kim kazanacak onu da göreceğiz zaten. bir iki gün muhtemelen durur, sonrasında da e, en çok oy alan kostümler ikisinden de kazanmış olur arkadaşlar diyelim ve videonun hafiften sonuna gelelim. Umarım da beni izlerken keyif almışsınızdır arkadaşlar. Bugün de bunları sizlere gösterdim. Abi bir dakika, hatta videonun kapanışını da şu şekilde yapalım abi. Benim burada story'lerim vardı. Videonun kapanışını da şu şekilde alacağım. Bakalım belki destansı bir şeyler verir, efsanevi verir, bilmiyorum artık ne verir. Aa yanlış yanlış, dur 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 şuraya geçeyim tekrardan. Oyunun görüntüsünü yanlış vermişiz. Olsun, olur öyle şeyler. Süper ender ve buradan da hiçbir şey gelmedi. Tamam. Arkadaşlar videoyu burada noktalandıracağım. Umarım da beni izlerken keyif almışsınızdır. Başka da Brawl Stars bölümlerinde görüşecek. Kendinize iyi bakın efendim. Hoşçakalın ve bay bayınız diyeceğim ama siz hangi kostüme oyunuzu verdiniz bunu da yorumlara yazarsınız. Seviliyorsunuz. Görüşürüz arkadaşlar. Hoşçakalın. Bay bay.